Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah, there's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
Evet abicim, bugün beklediğimiz an geldi. Bugün Minecraft'ta özel bir şey yapacağız ama evet ya, bazı arkadaşların yorumları durmak nedir bilmiyor ya. Evet, hemen oyunumuza geçelim. Evet abicim, hemen başlayalım, öyle de çok uzun sürttürmeden. Ve de sizden tam bu canlı yayın için tam 5000 beğeni bekliyorum. 5000 beğeni geldiği zaman da öbür canlı yayınlar da açacağız. Evet. Burada gökyüzünde bir ev yapmıştım. Biliyor muydunuz? Aa, şurada. Ama oraya gitmemize imkansız diyebiliriz. Evet, evet. Burada da bizi ne söyleyecektim ya? Önemli bir ev yapabiliriz aslında. Kim bilir? Burada yapmıştım ha. Azerbaycan. Güzel olmuş mu? Birkaç tane daha da vardı ya. Burada şey de yapmıştım ha. Evet, şimdi. İlk önce ne yapalım mesela? Onu bir söyleyin mesela. Ben bir şey sorayım mı? Bir de bir T-Rex yapalım. T-Rex. Dinozor yapalım. Bunun için yeşil olur. Evet. Siyah olur. Birazcık da beyaz olur. Evet. Şimdi bu T-Rex yapmak biraz uğraşmak lazım mesela. Size ben söyleyeyim. Evet. <clears throat> T-Rex'in kaç tane bacağı var? Muhtemelen bir tanedir ya. Ya da 4 olması gerekiyordu kesin. Olamaz mı? Şimdi yapalım ya. Durun. Evet. Yapalım hemen. Tamam. Dur şöyle bir yapalım. Evet. Tamam. <clears throat> Evet. Şöyle bir yapalım. Sonra şöyle. Evet. Evet.
Tamam. Şöyle yapalım. Oğlum ne iniyorsun be? Dur yerinde. Tamam. Evet. Tamam. Evet. Biraz yavaş yavaş yavaş. Lan oğlum bir Allah Allah. Evet. Allah. Tamam. Oraya gireceğiz biz. Oğlum bu T-Rex biraz sıkıntı oldu ha. Şey oldu ya, uğraşmak lazım. Evet. <clears throat> Dur. Evet. Hemen de bir kafaya bir gelelim. Çok uzun sürdü. Oğlum resmen bunun üzerine yaptık ya. Dev T-Rex'imiz biraz tuhaf olmadı mı ya? Hı? Evet. Evet. Şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle gel. Evet. Şöyle gel. Böylece gel. Evet. Şimdi gelelim buna. Evet. T-Rex'imiz oluyor abi. Tamam. Evet. <clears throat> Tamam. Evet. Oldu.
Tamam. Oğlum şey oldu ya. Bunun üzerine yaptık resmen ya. Bu ev biraz görünmeyecek gibi gözüküyor. Tamam. <clears throat> Evet. Az kaldı. Gel gel. Korkma. Evet. Şimdi ne kaldı? Arkası. <clears throat> Tamam. Evet. Tamam. <clears throat> Tamam. Şöyle bir yapalım. Şimdi ne kaldı biliyor musunuz? Çık be. Oğlum bizim biraz tires tuhaf olmadı mı sizce? Hı? Yavaş. Fırlayacak mısın ne? Evet. Getirdik. Tamam, şimdi ne hazır olacak bize? Tamam. Evet. Getir biraz. Tamam.
Bitir hemen. Oğlum bizim T-Rex burada tuhaf oldu ha. Sanki şaka yapıyoruz be. <laughs> Harbiden burada ha. Tuhaf olmadı mı sizce? Ne diyor? Abi bacık bu odası finali bitti mi? Bitti ama sıkıntı oldu kardeşim. Bacak bu odası diğer şeylere yattı. Artık oyunu oynamayacağız valla. Zorladı bizi. Hem siz beğenmiyorsunuz ki. Bir de soruyorsun. Evet. Atla bir. Nasıl olmuş? Vallahi 10 numaralı 5 yıldız olmuş be. Şöyle bir haritaya bir bak. Oğlum nasıl bir T-Rex ya o? Oğlum bu basmaya tırtıla benzedi be. Evet, şimdi ne kaldı biliyor musunuz? Atla. Tamam. Kaldır. <clears throat> Tamam. Abi çok hızlı yaptım burada. Tabii canım tabii. Nerede başlamıştık ya? Evet.
İnşallah siz beğenirsiniz diyorum. Tamam. Git yavaş yavaş. Getir getir getir. Hop. <clears throat> Tamam. Tamam. Şey yapalım, böyle yapalım. Tamam. Evet. Oğlum ne ara şey yaptım be. Kaldır onu. Sesini çıkarma, öldürürüm seni ya. Bakalım nasıl oldu. Uzun yıl oldu ben Minecraft oynamadım ha. Hakikaten. Oğlum bu T-Rex 10 numaralı 5 yıldız olmuş be. Hele bak ya. Dolaş dolaş dolaş. Tamam. Oldu. Ne kaldı biliyor musunuz? Oğlum bir çık lan. Hey, çık. Tamam. Umarım bir yere zarar vermedik ya. Evet. Ne kaldı?
Tamam. <clears throat> Tamam. Oğlum onu kaldır. Evet. Oğlum ne ara şey yaptın? Oldu. Vay be. Ya şimdi ben diyecek ki arkadaki o şey nedir diye soracağım. Ama yahu bire unuttuk ya. Suratına niye bakmıyoruz be? Vallahi ya. Bakalım. Biraz tuhaf olmadı be. Oğlum gözü biraz görünüyor be. Nasıl bir T-Rex la bu? Ama T-Rex işte. İdare et. Evet. Buraya bakmış mıydık değil mi? Saatimin sesi bu. Ve de karşıda da tepenin orasında Türk bayrağı yaptım. Güzel olmuş mu? Tamam. T-Rex'imizin bir fotoğrafını bir çekelim. Karşıya geç. Şöyle dur. Çek. Oldu. Evet abicim. Canlı yayınımız burada sonumuzun sonuna geliyoruz. Hemen.
Abicim daha fazla görmek istiyorsanız beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ve de bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you could do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?